Merhaba, Elektronik Teknolojisi Ön Lisans programımıza hoş geldiniz. Sizi günümüzün en dinamik ve hızla gelişen alanlarından birine hazırlayacağız. Mikro denetleyicilerden dijital elektronik sistemlerine, haberleşme teknolojilerinden devre tasarımına kadar geniş kapsamlı bir eğitim sunuyoruz. Eğitim kapsamında yapacağınız laboratuvar çalışmaları sizlere uygulamalı deneyim kazandıracak. Yenilikçi projeler ve saha çalışmaları ile elektronik teknolojilerinin sınırlarını zorlayacaksınız. Alanında uzman akademik kadromuz, sizi sektörün ihtiyaç duyduğu yetkinliklerle donatarak başarılı bir kariyer için hazırlayacak. Elektronik teknolojisinin geleceğini şekillendirmek ve bu heyecan verici dünyada yerinizi almak için bize katılın.